Tayyip Erdoğan nasıl soyuyor?
Nasıl soyuyor? Mesela şeyler ne oldu? Hani şu doğalgazlar nerede? Bizden alınan vergiler nerede?
Hangi vergiler?
Deprem vergilerimiz nerede?
Çok güzel. Hemen deprem vergisini cevaplayalım.
Deprem şeyi nerede?
Deprem vergisi.
15 milyar toplandı.
15 değil.
Nerede?
Bak rakamı da yanlış biliyorsun.
Nerede? Tamam mı? Ne kadar?
Önce deprem vergisi.
Bir sürü. Tamam, bunlar nasıl toplandı?
Hemen söyleyeyim.
Nerede bu paralar?
Söyleyeyim de.
Ben köpek gibi çalışıyorum.
Ama soruyorsun, cevabını almıyorsun.
Neden hiçbir şey elde edemiyorum mesela?
Bak bir, deprem vergisi.
Şahsen beni bu konuda ikna edemezsin.
Bak edemem çünkü niye biliyor musun?
Sen gerçekleri görmek istemiyorsun.
Senin gerçekle işin yok. Bak deprem vergisi dedim.
Gerçek değişim yok.
Evet. Deprem vergisi demedim mi kardeşim? Deprem vergisi abi deme.
Sen gerçekleri kendi kafanıza
Dolar şu an
Özel iletişim
göre mi yönlendiriyorsunuz?
27 lira fark.
vergisidir. Bir saniye kardeşim. Bir saniye. Abi dur.
Doğru söylüyorsun abi yani neyse ya ne
Abicim bir sus.
Hanımefendi, deprem vergisi ne kadar
Ne spiker kim ya? Gaza gelme ya.
Ne kadar toplandı?
Gaza gelme. Kendine gel. Sakin ol.
Tamam, nereye gitti?
Şimdi kardeşim bir saniye. Deprem vergisi. 2002 yılından 2023 yılına kadar. Özel iletişim vergisi Şubat ayına kadar. 88 milyar lira özel iletişim vergisinden vergi toplandı. Sadece abi Allah rızası için uzak dur.
Abi sen devam et. Abi sen devam et.
Yok, bizim ülkeden hiçbir şey olmaz.
Şimdi bak sordun 88 milyar lira rakamı söylüyorum.
Bizim ülkenin insanından da bir şey olmaz valla.
Sol medyanın siteleri de var. Oradan da teyit edebilirsin. Toplam bak söylüyorum yani veriye ulaşabilmen için.
Benim sağ sol hiçbir işim yok açıkçası ya.
Neyi burada sorumuz? Deprem vergisi nerede? 2002'den 2023'ün Şubat ayına kadar 88 milyar lira para toplanmış. Depremin ilk günü bölgeye doğrudan aktarılan kaynak, Cumhurbaşkanlığı kaynaklarından 100 milyar TL. Ve şu anda oradaki yıkımın boyutu 100 milyar doların da üstünde.
Doğrudur, evet.
Sürekli bir çalışma var, yapılıyor. Sen ek vergi diye bir şey duydun mu şu ana kadar? Yok yok, duydun mu? Depremle alakalı ek vergi alacağız.
Yok hani böyle bir şey.
Mücbir hal.
Evet.
Ondan sonra İzmir'de deprem oldu. Hatırlayacaksın. Bak İzmir'deki depremde deprem vergisi paralarından bahsediyorum ha. 88 milyar lira İzmir'de kullanıldı. Erzurum bölgesinde oldu. Van'da oldu. Elazığ'da oldu. Buralarda yaşanan bütün o deprem hadiselerinde yapılan çalışmalarda o vergi kullanıldı. O vergi dışında kamu başka kaynaklarını da kullandı. Yani bugüne kadar Maraş'taki depreme, yani o büyük depreme hariç tutuyorum. Zaten 88 milyarlık harcama daha önceki depremlerde zaten yapıldı. Ama biz buna rağmen mesela özel iletişim vergisinde böyle bir deprem oldu. Şöyle bir ekstra ödeme yapılacak diye bir şey duyduk mu?
Bir şey sorabilir miyim?
Bir saniye.
Birebir konuşuyoruz ya.
Sırayla birebir.
Beyefendi soramazsınız.
Tamam, ben bir şey sormak
Birebir konuşuyoruz.
Hanımefendi bir
istiyorum.
Birebir konuşuyoruz.
söylesin.
Bir şey sorabilir miyim?
Olmaz.
Bir şey
Hanımefendi söylesin,
Buyurun.
sormak istiyorum.
izin verirseniz. Hanımefendi söylesin.
Şimdi 10 ili etkileyen bir deprem oldu, doğru
Hanımefendi şu an konuşuyor. Saygılı olun.
Evet.
mu? Oradaki binaların, bu kadar kaçak yapının olmasına kimler izin veriyor?
Evet.
Yani o kadar insanın ölmesine, bu kadar denetimsizlik, beyefendinin dediği gibi. Yani bir sürü yönden, ülkenin bir sürü yönünden çok fazla açığımız var.
Evet.
Ben 26 yaşındayım. Ben bilgisayar mühendisiyim.
Ama Tayyip Erdoğan hala soyduğunu ben öğrenemem.
Yani
Orayı bir halledelim.
şöyle mesela bütün ekonomi sistemini inşaata bağlarsanız ekonominiz çöker.
Hı. Bir saniye durur musun?
Çok basit.
Bir saniye. Çok bir saniye.
Biz artık ülkede tarım yapamıyoruz.
Bir saniye.
Biz
Tarım yapılıyor.
Ama hep sen konuşuyorsun.
ülkede
Bırakmıyorsun ki konuşsun.
Arkadaşım müdahale etme, onunla konuşuyorum.
artık ben
Neyi müdahale etme ya?
Müdahale etme, onunla konuşuyorum
26
Abi izin
ya.
yaşında bir bilgisayar mühendisi
Öyle bir şey olmaz.
saygısızlık yapma, konuş.
olarak ben mühendisim. Yani iyi bir işim olduğunu düşünüyorum. Ben yurt dışında çalışsam çok daha fazla para alırım. Ama ben Türkiye'de bir şeyler yapmak istiyorum. Türkiye'nin insanına, gençlerimiz de burada hala bu çilenin içinde bu yüzden kalıyorum ben.
Şimdi çile dedin.
Bir saniye konuşmama izin verirsen sevinirim.
Saydın. Ama bak şunu yapıyorsun. Şunu yapma. Tayyip Erdoğan soydudan
Bence sen artık konuşma.
Bir şey söyleyeyim mi? Manipüleyi
Ki konuşma hakkı
manipüle yok.
hepimize çok iyi öğretiyorlar.
vermiyorsun sen.
Gerçekten
Bırakmıyorsun konuşsun.
Size de
tebrik ederim.
Beyefendi
yalanı çok iyi öğretiyorlar
Ama sabahtan beri sen
istediğiniz bak
hanımefendi.
konuşuyorsun.
beklentiniz şu.
Ya yanlış, ben yaşadığımı söylüyorum hanımefendi.
Saydırayım ben. Bunu yaptı, bunu yaptı, bunu.
Ben bir mühendis
Ben sana bir soru soracağım.
Hanımefendi
Tayyip Erdoğan soydu.
olarak
Tamam, bir
sordu dedi.
Ama onunla konuşuyorum.
cevap ver bana.
Abla bir küfür konuş.
Sana niye cevap vereyim? Onunla konuşuyorum ya.
Ben de size diyorum ki
Ama hayır,
Birbirinize saygınız yok sizin ya.
ağzımıza etti dedi.
insanlar burada kafadaki şeyi
Tamam.
Ya onunla
soruyorlar.
Ben de size söylüyorum.
konuşuyorum. Senle değil. O konuşsun.
Diyorum ki bu konuya nereden baktın?
Desin ki ben konuştum.
Bırakmıyorsun ki konuşsun.
Deprem vergileri dedik.
Bitti. Sonra senle
88 milyar
Kardeş 60
konuşalım.
toplanmış dedik.
dakikadır 59 dakika sen
Ya
4-5 tane büyük
konuşuyorsun.
sana ne?
deprem atlatmış dedik bu ülke.
Dakika izin vermiyorsun. Nasıl sana ne ya?
O
Şimdi
Nasıl sana ne diye bir şey var mı?
88 milyarı nasıl toplanmış?
88.
Nereden toplanmış?
Allah'ım çıldıracağım gerçekten.
Heh.
Gösterin kanıtını.
Bak şimdi ne dedin az önce? Tayyip Erdoğan soydu. Ben hala şu soyduyu bir toparlayamak istiyorum ya. Anlamak istiyorum. Nerede soydu?
Evet, bir yalan atıyorsanız devamını getirin.
Ya tamam. Yalan.
Evet. Evet.
Tamam peki. Gayet söylüyorum.
Yani şunu bir sonuna getir.
Peki söylüyorum. Bütün ekonomiyi inşaatın üstüne kurdu. Bekle, bitmedi.
Kurdu dedin ya. Bak kurdu dedin ya. Bak sadece şurada bir anlık dur.
Bitmedi. Kendisinin bütün
Arkadaşlar şu anda ekonomide en ciddi sorun yaşadığımız, ihtiyaç olarak görülen, fiyatlarının en yüksek olduğunu söylediğimiz şey ne? Kira, kira. Kira. Konut eksik hala. İnşaata gömdü diyoruz da hala eksik konut. Ve hala İstanbul yeniden ihya edilmesi lazım inşaat yönünden.
yani ne fark eder ya? Allah'ım yok, sizde kesinlikle konuşulmaz.
Yok. İnşaata gömdü dedin ya.
Hayır, kesinlikle konuşulmaz.
Para nasıl, yani Tayyip Erdoğan o parayı nasıl almış? Onu söyle.
Yani çevrendeki herkese yedirirsen ortalama sen de yersin yani.
Ya nerede yedirmiş onu söyle.
Kanıtını gösterir misin?
Yani Allah ya
Mesela kim, isim verir misin?
Bir saniye.
Allah aşkına kendi bütün yandaşlarına yapmıyor mu arkadaşım?
Söyle.
Kaynağın ne?
Kaynağı.
Ya bu yandaş kim?
Tamam, okey, yandaş. Ben bunları ben öldürmeden sen beni al.
Ya öldüremezsin.
Sen kimsin pardon beni öldürmeden?
Onu bir geç. Onu bir geç.
Sen kimsin? Ne kadar yalana, algıya dayalı bir sistem.
Sen uzatma. Haddini aşma. Haddini aşma. Tehdit olayına hiç girme. Pişman olursun.
Haddinizi bilin bir kere.
Haddini aşma. Tehdit edersen pişman olursun.
Sen onları kandırıyorsun.
Bir tane Emin Çölaşan var.
Bak.
Emin Çölaşan demiş değil mi?
Ya. Bak bir dakika.
6-0 atılsın Taksim'de eşek gibi anırırım.
Bak ben yurt dışından geliyorum.
Hatırlıyor.
Hayatta sizi kandıran bu millet işte.
Onu demişti. Kim?
Siz.
Kim kandırmıyor onu da söyle.
Siz kandırıyorsunuz.
Kim kandırmıyor onu da söyle.
Abi siz kandırıyorsunuz.
Yok yok ben kandırıyorum ya.
Evet.
Mesela benim zihniyetim ne yapıyor? Bir de bak onu söyleyeceğim bak.
Ben yurt dışı 50 senedir yurt dışındayım kardeşim. 50 sene, 50 senedir.
Ya 50 senedir yurt dışındasın ya, ben soruyorum merak ettiğim için.
Ha.
Şimdi ben kandırıyorum da hatta benim zihniyetim kandırıyor.
Evet. O zaman sen yapma bu para şey yapma.
Ya bir dur da bir söyleyeyim.
Ben de söylüyorum sana yapma.
Ben ya yapıyorum da bir soruyorum sana.
He.
Şimdi ben kandırıyorum.
Kandırıyor milleti kandırıyor.
Marmara'yı yapıyorum.
Kandırıyor.
Ya ben kandırıyorum ya.
Bir dakika, neyi kandırıyor baba?
Ya nasıl kandırıyorum onu bir söyle.
Bana akıl verme akıl.
Neyi kandırıyor size?
Onda akıl full.
Ben yurt dışında kalıyorum bana akıl verme.
Neyi kandırıyor?
İçme zaten.
Evimde de yaşamayayım.
İçme.
Evimde de yaşamayayım.
Tek mi yaşıyorsun sen?
Kim kandırıyor?
Bana akıl verme.
Oo, çekil, çekil.
Hey!
Gel beyim, buyur.
Bana akıl verme ya.
Çekil.
Bana akıl verme.
Bir saniye abi, müsaade et.
Abi bir saniye izin verir misin?
Buyur bey, biz sana ayıp ettik
Ekmek veriyor mu bana? Yok.
Çalışmasan sen yurt dışında ekmek mi yiyeceksin?
ya. Dalga mı geçiyorsun, şaka mı yapıyorsun?
Ben kazandım da yiyorum 50 senedir.
Tek yaşıyorum.
Tek başına ev tutmuşsun kiradasın.
Evet, tek başıma yaşıyorum.
Helal olsun kardeş.
Geç.
Ben sana bunun zor oluşundan bahsediyorum zaten.
Bak. Bir saniye olsun da bir zahmet.
Ya geç. Ya size hak, hak.
Olsun da bir zahmet.
Hak, size hak.
Lütfen.
Size hak.
Ya arkadaş, devlet memuru böyle bir topa girmiyor.
Size hak. Tamam. Ya size hak diyorum, özür
Ya farz et ki
Bir şey demiyorum.
dilerim size hak.
ailem vefat etti.
Abi ailem vefat ettiği zaman durum başka.
Tamam bak ama bak bunlar da var.
Dayı gel gel sana bir şey
Bak durum başka.
Bunlar da var. Ben belki keyfe
diyeceğim dayı.
Ama şu anda bak keyfe keder çıkmışsın.
keder çıktım.
Dayı bir şey diyeceğim.
Adamın ailen olmasa bir şey yapamaz.
Tek bir şey diyeceğim.
Beni yesiremezsin.
Ya lütfen.
Beni yesiremezsin.
Bir şey diyeceğim. Dayı. Dayı.
Beni yesiremezsin sen, konuşturma.
Dayı. Dayı bir dinlesene.
Olsaydınız ya madem öyle, buranın koşullarında yaşasaydınız ya, göreydim ya ben size o zaman.
Dayı.
50 sene ben çoluğumla çocuğumla yurt dışındayım.
Ne zorluklarla yaşıyoruz. Şimdi gelip Avrupa'dan gelip burada yaşıyorsunuz hayatınızı ya.
Dayı bir şey söyleyeceğim.
Ben vergi ödüyorum, her şeyimi ödüyorum ya.
Abla sen CHP'lisin değil mi?
Ne konuşuyorsun ya?
CHP'lisin.
Bir sinirlenme, bir şey diyeceğim sana.
Beyefendi CHP'li değil misiniz? İkiniz de CHP'lisiniz.
Ben her şeyimi ödüyorum, vergimi de ödüyorum, her şeyimi ödüyorum.
Ya yapmayın şunu ya.
Bu arada ben CHP'li de değilim.
Artık kendileriyle kavga ediyorlar.
Ha. Ama Millet İttifakı. Kemal Kılıçdaroğlu'na oy verdiniz.
Verdik mecbur.
Ha. O da verdi. Niye tartışıyorsunuz onu anlamadım.
Ne
Siz yurt dışında milletin pisliğini temizliyorsunuz, burada
Avrupa'da çalışmış getirmiş saltanat yaşıyor abi.
Kendimizi şey
işi mi şey yapıyorsunuz?
Abla artık kendinizle kavga ediyorsunuz ya.
yapamıyoruz ya. Kendimizi çekin düzen veremediniz ya.
Yani velhasılı kelam Ekrem İmamoğlu çalışmıyor.
Yakında aynayla başlayacaksınız kavga.
Ben CHP'liyim, öz CHP'liyim.
Onu anladık.
Öz CHP'li. O üvey.
Size öyle yakışır.
Sana da yurt dışında lağımda çalışmak yakışır dayı. Bak ben de kaldım 5 sene.
Ne?
Ben de 5 sene kaldım, geri döndüm İstanbul'a. Dedim ki yurt dışında dedim ki bir dakika dinle.
Nerede kaldın? Nerede? Dur. Nerede kaldın?
Dedim ki bir söyleyeceğimi bir
Gel dur.
Sen de git.
dinlesene.
Nerede kaldın?
Ya bir söyleyeceğimi dinlesene.
Ne söyleyeceğini biliyorum.
Dedim ki
Yurt dışına kalmış. Nerede kaldı?
Hangi devleti?
Ya ben yurt dışında kaldım.
Somali.
Bak bak. Yurt dışında kalmayan bunun değerini anlayamaz. Tamam mı? Bunun değerini anlayamaz.
Ben yapmadım. O bana yakışacak bir şey değil.
Heh. Bu bizim canımızdı.
Koçum ben hey bak konuşma.
Yurt dışında dedim. Yurt dışında Euro'ya milletin pisliğini temizleyeceğime gelirim dedim.
İyi.
Ben İstanbul'da, Türkiye'de.
İyi. Özver şeyim benim.
<laughs> Bu ne?
Benim özver şeyim.
Arkadaşlar.
Sen yakışacak şeyi yapıyorsun.
Yani şey yapma. Bana yurt dışında anlatma.
Yakışmayacak şey.
Yurt dışında gidiyorsunuz.
Siz kurban olun yurt dışına, kurban olun.
Burada Suriyelilere verdiğiniz,
Bunları aha burada resim yaparsınız. Aha şuraların her şeyinize boyarsınız.
bak Suriyelilere burada verdikleri bütün pis işleri orada Türklere yaptırıyorlar.
Git. Bana anlatma. Bana anlat.
Orada gururu olan bir Türk, orada gururu olan bir Türk orada o işi yapmaz.
Bana anlatma. Hiç. Sen koluna yazdığın yazıyı unut. Bitti.
Niye unutsun?
Niye unutayım ya?
Unutsun.
Niye unutsun?
Biz üç kardeşiz, isimlerimiz Fatih Sultan Mehmet.
My God. Ben Müslümanım.
Ben orada kazandığım parayı burama yediremedim.
Ey Müslüman. Nerede kazandı?
Yurt dışında.
Nerede kazandı ya? Hangi şehirde?
Ya sen ne yapacaksın hangi şehirde?
Hangi şehirde?
Ben gittim.
Anlat, anlat.
Ben gittim.
Hangi şehirde?
Şehri istiyor. Somali.
Allah Allah. Somali.
Somali.
Bırak ayaklar. Ne Somali?
Balık tutmuş orada.
Ya git.
Gel gel.
Hayatta giremez Almanya.
Kaçak kaçak gitti. Anladın mı?
50 senedir ben Almanya'dayım hemşerim.
Gittim ama bin pişman oldum.
50 sene.
Bin pişman oldum.
4 tane de çocuğum var. Hepsini okuttum.
Tamam 50 sene sana orada pisliği temizletmişler, göndermişler işte.
Kim?
Matematik yapıyorsun sen de.
Ben araba fabrikasında çalışıyordum.
<laughs>
Ne?
Araba fabrikasında.
Ne yapıyordun? Arabayı mı yapıyordun? Yerleri mi süpürüyordun?
Araba yapıyordu. Araba üretiyordu.
Hangi arabayı yapıyordun?
Fovey.
Ford ne zaman üretildi?
Fovey diyorum. Fovey, Fovey.
Fovey ne? O ne? Biz cahiliz, bilmiyoruz.
My God, Fovey, Fovey.
Oy ne zaman üretilmiş?
Ne ya Fovey?
Kimin, nerenin? İlk defa duydum.
Almanya'nın.
İlk defa duydum.
Ya ilk defa açma ya.
Kaçak içiyormuşum bak öyle diyor.
Ne?
Sigarayı diyor kaçak içiyormuş.
Ya.
Ben Almanya'dan geliyorum. İzinden geliyorum koçum.
Bilmiyorum.
İzinden geliyorum.
Kaçak içiyormuşum.
Yaşındasın abi?
Almanya'da niye sigaralar İngilizce yazıyorlar?
65 yaşındayım.
65 yaşında.
Ben emekli oldum geliyorum.
Bir saniye.
Ha gidiyorum.
Dur hele dur. Dur hele.
Git dayı işte, sen orada, sana orada mutluluklar
Dur hele dur.
Ya git.
dileriz.
Ya bir şey soracağım.
Bana
Almanların pisliğini
Bir şey
anlatma.
temizle.
soracağım.
Bana hikaye anlatma.
Bir şey soracağım. Almanya'da sigaralara niye İngilizce yazıyorlar?
Arkadaşım bunu gömrükten aldım ben bunu.
Heh.
Bunu.
Kartı da gümrükten.
Gömrük sigarası. Gömrük sigarası.
O kartı bir çıkarsana.
Benim kartım bu.
Diğer tarafını.
Buyur.
65 yaş üstü.
65. Ben emekli oldum.
Ne zaman yeni mi geliyorsun gümrükten?
Evet, yeni geldim, emekli oldum. Ne siz ne?
Kartı da hemen almışsın. Ha?
Hey.
Tamam geldiysen hayırlı olsun da yani bana Almanya'yı övdüğünü söylüyorsun ya.
Bu arada reis zamanında yapıldı bu ha. 65 yaş üstü.
Kardeşim bırakın bırakma.
Ben sana bir bak bir konuşturmuyorsun.
Kendinizi ezmen, ezmen. Milleti kandırma, saf yerine
Ezmiyoruz Allah'a şükür.
Yok ne yapsın ne yapsın onu söyle
alma.
Ben ilkokul mezunuyum, 18 milyar maaş alıyorum.
adama. Yok.
Ben hiç okula gitmedi.
Kamerayı kapatıyorsun. Ya ne yapsın ne yapsın?
Hiç okula gitmedi.
Seni zamanında köle olarak götürdüler
Ya ne yapsın?
Ne köle?
dayı. Kaç yaşında gittin?
15 yaşında.
Tamam, sizi o zaman köle olarak götürdüler burada.
<laughs>
Sen ha burada köle olarak çalış.
Ya ne yapsın ne yapsın onu söyle.
Yok ben köle olarak çalışmıyorum. İlkokul mezunuyum, 18 milyar da maaş alıyorum.
Ne yapsın ne yapsın?
Arkadaşa ver.
Adama de ki şunu yap.
18 milyar maaş alıyorum, ilkokul mezunuyum.
Kardeşim çalışma o zaman.
Niye çalışmayayım?
Git ticarete atıl, ticarete.
18 milyar alıyorum ya.
Zelvet ticaret. Benim de mesleğim vardı.
Ya ben zaten
Ya sen 65 yaş
Tamam, adam diyor ki ben memnunum.
8 saat çalışıyorum, 18
üstündesin. Seni neden Almanya'da
Adam diyor ki memnunum.
milyar maaş alıyorum.
Avrupa Birliği'ne bağlı.
Benim de dükkanım vardı, benim de dükkanım vardı. Ben dükkanım vardı, kapattım.
Ne zaman?
Neden kapattın?
Varken yeni.
Niye?
Yeni emekli oldum, kapattım.
Dayı sen o 50 sene
Şimdi bak.
Abi hani izinden gelmiştin sen?
Sen Almanya'ya gittin, izinden geldin, Fovey'de çalıştın.
Almanya'da yaşadın. 15 yaşında geldin.
Ki Fovey'i bilmiyorum.
65 yaşına kadar çalıştım, emekli oldum, geldim.
Abi izinden geldim diyorsun. Sen de yalanlarını hatırlayamıyorsun be. Kamerayı mı açıp gösterelim?
75 etti, 80 etti. Dayı kaç yaşında?
Yok yok, 65 yaşında ne o?
53.
Abi efsane bir adamsın ya.
Dayı kızı.
Efsane bir hadise.
Abi.
Velhasıl kelam Ekrem İmamoğlu çalışmıyor.
Abi. Bakın.
Tamam mı?
Tamam, Almanya'ya ilk gidenler var ya, ilk gidenler. Hiçbir şekilde güzel bir işte çalıştırılmadılar. Hepsi lağımlarda
Eziyet edildi, ırkçılığını yaptılar.
eziyet edildi, ırkçılık yapıldı.
Hala da yapıyorlar.
Bizim burada Suriyelilere yaptığımız gibi en kötü işlerde çalıştırdılar. Şimdi gelen gençler babalarından gördüklerini okuyup da ders alıp da bir yere geldilerse geldiler. Ama bu amcaların hepsi, dilim varmıyor bir Türk olarak söylemeye, ya yollarda şey kazdılar, yol kazdılar, ya lağımlarda çalıştılar. Yani en kötü işlerde dilim varmadığı için söyleyemiyorum, bunları çalıştırdılar. Ne oldu? Çocukları okudu.
Kapanışı da yapmış olalım. Az önce bir arkadaş vardı. Beyefendi nerede o? Beyim bekar, öğrenci, ayrı evde yaşıyor. Ekonomi kötü diyor.
Niye? Babasının evinde su mu çıkmış? Niye? Babası, benim babam
Ben daha hani daha lüks ne olabilir onu düşünüyorum. Benim 28 yaşındayım. Evli değilim. Evli olmadığım için ailemle beraber yaşıyorum. Annem babam neredeyse ben de oradayım. Bunu ben ciddi bir lüks olarak görüyorum. Adam bunu yapıyor.
şunu yapsa, babasının yanında dursa, babasına yardımcı olsa, babası onu ne diye yetiştirdi?
Bunun bir lüks olduğunu düşünmüyor.
Evlat olarak yetiştirdi.
Kardeş, şu böreği 50 liraya aldım. Yemek kaç para?
Öz CHP'li abi geldi.
Kaç para? Kaç para?
Kaç para?
Kaç para?
29 lira yiyorum dayı. Bak öğlen 4 çeşit yemek yiyorum ben.
Ya bir dakika, bir dakika laf.
4 çeşit. Hesabını bileceksin o zaman. O zaman hesabını bileceksin.
Allah Allah. Allah.
Belediye, bak belediye de çalışıyor.
Kardeşim bir dakika.
Bak belediye çok güzel çalışıyor.
Ya
Ama bağırarak konuşmayacaksın. Bak
ya bağırmıyorum. Allah Allah.
Bak.
Baba bak ben yurt dışından gelen bir aşı böreği Kaç aldım? Orada bil.
Kaça aldın?
Kaç aldın?
50 lira.
Tamam.
Tamam, gayet normal.
Tabii canım gayet
Yurt dışında kaç
Ne
normal.
Bir saniye.
olacak?
Yok yok dur. Ne olacaktı?
Paran yetmiyorsa, sana sızı
Ya git.
Kafandaki neydi?
yapıyorsa git 29 liraya ye.
Ne kadar olsun?
Kafandaki neydi ya? Onu bir söylesene.
Kardeşim adalet yok burada.
Adaletle bunun ne alakası var?
Bitti.
Börek 50 lira, adalet yok.
Olur mu canım? Bir yeme, bir
Ya ekonomi kötü desen anlayacağım. Mantıklı da. Adaletle böreğin nasıl birleştirdin?
kötü, kötü. Yemek kötü şeyi.
Ya kaç istiyorsun böreğe?
He?
Kaç olsun? Börek kaç olsa seni mutlu eder?
Allah Allah.
Ha orada tamam gördüm.
Börek kaç olsa seni mutlu eder?
Kardeşim bir insan şuraya iki porsiyon eşimle beraber yemek yemiyorum ya.
Ya güzel abi, 50 lira yemeğine veriyorsun, sigaraya veriyorsun.
Nasıl yiyemiyorsun ya? Ya az önce geldin. Abi dur.
Sana ne benim sigaramı
Ama bak öyle demeyeceksin.
Ya abicim bir
Sana ne diye bir şey yok.
kardeşim ben yurt dışına geliyorum.
dur. Bir dur.
Sen benim sigaramı
Sana ne diye bir şey yok.
Bir dur.
karışamazsın.
Ya kimse senin sigarana karışamaz.
Allah rızası. Beyefendi.
O zaman konuşma.
Karışamaz.
Furkan abi. Furkan abi.
Senin yemeğine de kimse karışamaz.
Furkan abi. Ya az önce sen demedin mi ben Almanya'dan geldim, emekliyim.
Konuşma. He, gel.
Euro almıyor musun sen? E o zaman niye diyorsun yiyemiyorum yemek?
Alıyorum sen. Yiyemem tabii ya. Niye yiyeceğim ya?
Abi yalan söylüyor işte.
İşte sen o parayı ne hallarla kazandığını bildiğin için yiyemiyorsun.
<laughs>
Tabii canım kazandığımı yiyemiyorum.
Her kazma salladığında,
Belediye nerede çalışıyor?
Kazandığımı yiyemiyorum. 50 sene çalışıyorum orada, geleyim burada milletine.
her pislik attığında aklına geliyor, yiyemiyorsun o parayı.
Ya git.
Dediğini anlamıyoruz.
Siz alınız başınıza. Bizim kanımızdan.
Dayı aşağı kadar iniyor, aklına bir şey geliyor, geri geliyor.
Abi nerede yaşıyormuş? Abi bir saniye.
Değişik. Çalışmıyor. Çalışıyor mu?
Çalışıyor mu abi?